Luis Vigor.
Ben bu yaşta aldım, kullandım. Vallahi çatır çatır işimi gördüm.
Luis Vigor.
Evde oturmuş böyle canım sıkılmıştı. İnternetle uğraşırken bir baktım Nuri Alço'nun fotoğraflarını gördüm. Luis Vigor'u anlatıyor. Gittim kendim de aldım. Ama iyi ki almışım. O da faydasını gördüm ki onu kullandıktan sonra yirmi yaşıma indim. Ya kullandıktan sonra baktım aa, bir de büyütüyor, geciktiriyor. Ya şaşırdım kaldım böyle, bildiğin gibi değil ya. Siz de alın, siz de kullanın, faydasını göreceksiniz, yararını göreceksiniz. Piyasa dolu ama bunun kadar faydalısını görmedim. Çok kullandım, aldım, sağdan soldan aldım ama hiç faydasını görmedim. Bu hakikaten Luis Vigor çok faydalı. Ben bu yaşta aldım, kullandım. Vallahi çatır çatır işimi gördüm. Büyüttüğünü gördüm. Dirildiğimi gördüm. yirmi yaşıma döndüm. Öyle beş on dakika, on dakika, beş dakika diye bir şey yok. En az yirmi beş dakika, otuz dakikaya bile çıkabiliyor yani. Bu kadar güzel bir şey. Luis Vigor. Alın, kullanın, faydasını göreceksiniz, yararını göreceksiniz. Ya bu adam hakikaten doğru güzel konuşuyor diyeceksiniz. Büyütücü özelliği, istek arttırıcı damla, damlatı seni canlandırır. Luis Vigor hakikaten güzel bir şey. Yani, alın kardeşim, kullanın.
Luis Vigor.